Merhaba arkadaşlar, yine ben geldim. Elimde harika bir motif var. Yine üç boyutlu. Ee, yapımı da kolay. Bir iki noktaya dikkat edeceğiz. Gerçekten çok zevkle örülen bir motif. Şöyle bakın. Böyle tersi. Çok hoş değil mi? Çok beğenerek, çok severek yaptım. Şimdi bu motife geçmeden önce yine bir bilgilendireyim. Ee, bu ekru, bu renk çok kar beyaz değil. Bunun çok az kaldı, birleştirme videosunu çekeceğim. Onu söyleyeyim. Yani çok bekleyen arkadaşlar var. Muhakkak bitmişini de göstereceğim. O sırada başka yine İrlanda danteli kalın iple kumaş, kumaşla birlikte yapılan bir e, şeyini göstereceğim size. Yapılmış olan ceket, mont neyse onu ona başlayacağım. E, yani İrlanda danteli bitmez <laughs> arkadaşlar. Yine devam edeceğim tabii, sizlere ara ara çok beğendiğim motifleri de öğreteceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenip beni önerirseniz çok mutlu olurum. E, şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Evet, geçelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Önce biraz büyüteyim. Arkadaşlar on tane zincir çekeceğiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şöyle. Hemen ilk göze gireceğiz. Tabii bu ilk gözü sıkıştırdığımız için biraz zor oluyor ama sorun değil arkadaşlar. Bir dakika. Umarım bu kamera işine bir çare bulurum. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekip bunun içini on altı sık iğne ile dolduruyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı arkadaşlar. Ve hemen şurada gördüğümüz ilk zincirimize girip bir kaydırma yapıyoruz. Şunu ben keseyim. Evet arkadaşlar, böyle dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Tığımızın başına iki sarıyoruz. Her bir göze ikişer batacağız. Şimdi buraya bir tane batalım ama çıkmayacağız. bir, iki. iki sardık. Şimdi yanındakine girdik. iki, yani üç. Yine şöyle bir netleşsin de nereye battığım görünsün. Aynı yere. Böyle dört tane olacak. Ama iki gözü kullanmış oluyoruz. Yani iki, ikişer batıyoruz hepsine. Hepsinden geçelim arkadaşlar. beş zincir çekeceğiz araya. Bu bağladık ya bunu. Bundan sonra beş sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki kere. Bunlardan sekiz tane yapacağız. Şöyle yapayım. Şimdi bakın. Buraya giriyorum. bir, iki. Tekrar aynı yere bir daha. iki. Tekrar üstüne aldım. Şimdi hemen yanına bir, bir dakika. Bir daha batacağım. Çok affedersiniz. Şimdi iki kere gene sarıyorum. Şimdi aynı yere iki kere batacağız. İlkini batıyorum. Şöyle.
Ee, telefonumun şarjı da az kalmış. Şimdi onu şarja takacağım. Şurayı çıkayım. Hepsinden çıktım. Bir zincirle bağladım. Ee, videom bugün gecikti. Ana videoyu böyle biraz <laughs> öğleden sonraya bıraktım. Genelde sabah çekiyorum. Ne yaptık? beş tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. İki kere doluyoruz. Hemen bir yanına. bir, iki. Tığımızda iki tane kaldı. Gene aynı dibine bir, iki. Şimdi yine sarıyoruz. Yan göze ilkini battım. Yaptım. İkinciyi. Galiba böyle çok büyüttüğün zaman görü şey olmuyor. Blurlanmıyor. Dört tane var. Ne yapıyoruz? Hepsinden çıkıyoruz arkadaşlar. Topluyoruz. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki kere sardık. Hemen yanına iki kere saracağız. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. Yine iki kere sardık. Bu sefer bakın bir yanına ilkini, sonra ikinciyi. Dört tane oldu. Çıktık. Yaptık. Arkadaşlar hiç vakit almayayım, ben yapıp geliyorum. Sekiz tane olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir çiçeğimiz oldu. Hemen şuraya girip şöyle şu başına şuraya bir dakika şöyle kaydırmayla sabitliyoruz. Evet. Şimdi şunu bir kez daha gireceğim. Hoşuma gitmedi tam yeri. Şöyle Şuraya gireyim. Tam şuraya girersek daha iyi olacak. Şimdi arkadaşlar bu gördüğümüz her halkaya sekiz tane e, ikili trabzan yapacağız. Ama üç zincir çekeceğiz tabii önce. bir, iki, üç. Bakalım kaç tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen yana geçiyoruz. Bir sekiz tane ikili trabzanda buraya yapıyoruz. Hepsini yapıp geliyorum. Yani bir şey yok. Buraya sekiz, buraya sekiz. Aynen böyle sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi hemen şuraya üçüncü göze batıp kaydırma tekniğiyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraları yapacağız. Buralarda biraz zorluk var. Dikkat ettiğinizde o da çok kolay gelecek size. Çok eğlenceli bunları yapmakta. Şimdi beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, <clears throat> dört, beş, üç kere doluyoruz. Şöyle bu da üçüncü. Aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. Çıkmıyoruz arkadaşlar. Yine üç kere dolayıp aynı yere iki, şöyle de üç. Sonra bunların hepsinden çıkıyoruz. Bir zincirle de bunu sabitliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Onu bilelim. Bunların her bu gördüğümüz uzun trabzanları sık iğne yapacağız. Önce bu ortadakini, yani buna on iki tane sık iğne yapacağız. Böyle biraz sıkı sıkı yapalım. Önce ortadakine yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, çekelim, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, şöyle on bir, şöyle on iki arkadaşlar. Şöyle açalım bunu. Şimdi nereye doğru döneceğiz? Onun yönü önemli arkadaşlar. Şimdi böyle geldik, böyle gideceğiz. Bakın şimdi şöyle hemen buna geçtik. Şöyle bir, buraya da on iki, iki, üç, üç, böyle dönüyoruz ya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, şöyle ayıralım, on bir, bu da son on iki arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz olacak. Hemen şuraya da girip bir kaydırma sık iğnesi yapıyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Bu kaldı. Değil mi? Buradaki trabzanımız kaldı. Şimdi buraya da on iki tane yapacağız ama ikili trabzan yapacağız. Fakat ilki çakma. Bak şimdi neredeyim? Onu şey yapalım bakın. Şöyle, şöyle kıvırdım. Tığımın üstüne aldım. İlki çakma trabzan. Sonra on bir tane, hani bunu da dahil edersek on iki tane ikili trabzan olacak. Ama ilki çakma trabzan. Bundan sonra on bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani on iki. Buraya da on iki tane trabzan yapmış oluyoruz. Şu bir, iki. Aa, çok özür, çok özür. <laughs> Çok çok özür valla. Bugün evet, şimdi şimdi buraya iki aklıma geldi. Çünkü biz burada bir pikot var. Onu yapmamız lazım. Onun için de altı tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekip hemen şuraya, şunun bir dalına giriyoruz. Sonra da şu karşı zincirin tek dalına girip kaydırma sık iğnesi yapıyoruz. Sonra üzerine alıp bir çakma ve on bir tane de ikili trabzan yapacağız. Toplamda on iki trabzan olacak. Şu iki, şöyle kıvıralım. Şu üç, bu dört, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, şöyle on bir. Yani bir tane çakma trabzan on iki etmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, ilkini yaptık. Şimdi nereden hesap edeceğiz? Şuradan itibaren dört geriye sayacağız. Şu bir, iki, üç, dördüncüye girip kaydırma sık iğnesi yapıyoruz. Şöyle ilk yaprağımızı yaptık. Çünkü bu her bu baş, şu yaprakların başlarında bunları yapacağız. Şimdi de üç tane kaydırarak o başa kadar gideceğiz. Şuraya kadar baş dediğim. Şu iki, şöyle yapayım. Evet, bu da üç. Geldik. Şimdi beş tane zincir. iki, üç, dört, beş arkadaşlar. üç sarıyoruz.
Şöyle iki, üç. Şöyle bir, iki, şu da üç. Hepsinden çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şu ortadakini on, on iki tane e, sık iğne yapıyoruz. Şu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, şöyle on bir, şöyle de buralar biraz zorlayıcı oluyor. Tığ takılıyor çünkü. on iki. Ne yapıyoruz? Şöyle açalım. Yönümüzü anlayalım. Zaten belli. Hemen şuraya on iki tane de buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki arkadaşlar. Hemen şöyleyim bakın. Hemen buraya bir kaydırma sık iğnesi yapıyoruz. Evet, şöyle bir görüntümüz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle pikot yapıyoruz. Hemen ilk buraya giriyoruz. Sonra da şuraya, tam yapamadım galiba. Bir dakika.
Bir saniye. Evet. Şimdi buraya girdik. Tamam. Bir de şunu şuradan alacağız. Evet. Kaydırarak çıkıp bu küçük tomurcuğu yapacağız. Sonra tığımızın başına sarıyoruz. Buraya bir çakma trabzan, on bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Bu birinci çakma trabzanımız. on bir tane de ikili trabzan. bir, iki, üç, şöyle kıvırayım çünkü zor oluyor. üç, şöyle dört, İnat etti. Ben de inat edeyim biraz. dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir tane olacak. Çakma trabzanla on iki etmiş oluyor. Unutmayalım. on bir tane ikili trabzan. Hemen açalım. Neredeyiz onu görelim. İkinciyi yapıyoruz. Şimdi şuradan itibaren bu da dahil bir, iki, üç, dört. Şöyle yapayım. bir, iki, üç, dördüncüye giriyoruz. Buradan itibaren sayarak ve buraya bağlıyoruz.
Sonra şuraya kadar, şu orta kısma kadar kaydırarak üç kaydırma yapıyoruz. Bu bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdi ben hepsini yapıp geliyorum. Artık anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. on iki tane de ikili trabzanlarımı yaptım. Şimdi nereden sayıyorduk? Buradan itibaren bir, iki, üç, dördüncüye bakın böyle giriyoruz, kaydırıyoruz. Sonra üç taneye de yine kaydırma sık iğnesi yaparak motifi bitiriyoruz. Bu bir, çok pardon, bu şu bir, şu iki. Hemen bakın şunun dibine de bir kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekip motifimizi bitirmiş olduk. Böyle el ütüsü yapalım. Şöyle. Şunları şöyle açalım. Evet. Şöyle. Arkadaşlar, diğer beyazla da çalışmıştım. O da şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. Yine güzel bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.